Konuşuyorduk, biraz didişiyorduk onunla.
Neyse ki siz geldiniz de kurtardınız beni.
Allah'a şükür.
Evet, <laughs> aynen.
<laughs> Vaktinde mi geldin
Aa, tamam ama.
Evet, evet.
Safiye?
Aynen öyle.
Ah yazık Safiye'm benim.
Vaktinde geldi.
Ben yalan konuşamayacağım. Kusura bakmayın. Ee, sucuklu yumurta yedim.
Ah!
Sos.
Ah!
Sus.
Canım afiyet olsun.
Ben çok kötüyüm. Yani olacak iş değil.
Yemeğe gelmeden önce.
Sus.
Evet.
Cayır cayır böyle elimle.
Cayır cayır.
Ben de nasıl suçlu hissediyorum?
Hayır şimdi kırıttığıma bakma.
Çok açım.
Orada beni bir görecektin. Ağzım fırın kapağı gibi açılmış. O yumurtaya böyle bastıra bastıra cayır cayır yedim.
<laughs> Harika. Ay ağzım fırın kapı.
Oh sefam olsun.
Afiyet olsun. Keyif aldıysanız.
Aşağıdakilere de yalan söylerim dedim. Çok yalancıyım.
Aa, aşk olsun Bülent Hanımcığım. İnsan sucuklu yumurtadan biraz getirmez mi? Herkesin aklı gitti vallahi.
Ara sıra ben de gidiyorum, kaçamak yapıyorum çünkü Türkiye'den sucuklar, pastırmalar, peynirler geldi.
Size şey yaptım.
Ondan
Ne yaptın?
Rapor ayırdım.
Ay canımsınız. Çok severim.
Ondan sonra
Ayırdım.
Çok naziksiniz Bülent Hanımcığım.
gidiyorum, buzdolabını açıyorum.
Sen zaten kuru. Maşallah hiç.
Öyle demeyin. Bir dahaki sefere sucuklu yumurta.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim, sana sinirleniyorum.
Buyurun. Neden?
Neden? Çünkü benim hayatta en sinirlendiğim insan türü...
Buyurun.
Evet.
Thank you. Thank you. Ee, yiyip yiyip de
Kilo almayan, değil mi?
dirhem.
Yiyor aslında, evet Bülent Hanım çok yiyor.
Vallahi yiyor yani.
Evet.
Bakmayın.
Bravo, doğru söylüyorsunuz.
O saman altından götürüyor.
Gördüm gördüm. Çok kere şahit oldum.
Ee, ha bizim günahımız ne?
Hakikaten.
Aa, bu yiyor yiyor böyle.
Evet, çıkıyor.
Ama metabolizma.
Biz de ha canım söyle yavrum <laughs> diye.
Ben gizli gizli.
Metabolizma.
Ben her zaman bundan yanayım. İki tabak yerine bir tabak ama her şeyden yerim.
Bak kardeşim, ben yemek yemeyi seviyorum.
Ya.
Zevk alıyorum.
Bravo. Hayat.
Hayata da bir kere geldim.
Bravo.
Tabii yemek yiyeceğim. Kimseye de hesap vermeyeceğim.
Aynen öyle.
Aa,
Doğru söylüyor.
Aynen öyle.
yok on kilo yedin, yirmi kilo bin götürdün, bilmem ne.
Ay
Hiç.
Sana ne ya?
götürenler kendilerine baksınlar.
Ay, hiç uğraşamam.
O konuşulanlar öyle bir götürüyor ki Bülent Hanımcığım, inanamazsınız.
Ay sesim.
Veya götürmezsin, bana ne?
Yani evet.
Beni enterese etmiyor kimse.
<laughs> O da doğru.
Sesimize baksınlar hayatım. Sesimiz güldür güldür çıkıyor. Zayıf olsak bu kadar çıkmaz değil mi Bülent Hanım?
Yani ses ayrı bir şey tabii.
Ay seni çok sevdiğim için bir şey diyemiyorum.
Kalbinizi de kırmadan.
Yoksa şimdi sayacaktım sana.
Ne diyecektin?
Ne alakası var Safiye diye başlayıp ondan sonra derece derece yükselip bana baksana sen diye.
Ay güç.
<laughs>
Bir dakika. Güç, güç alınıyor. Niye? Cüssel olunca daha başka bir ses çıkıyor. Zayıf olunca daha başka bir ses çıkıyor.
Kilolularda diyorsun falan.
E tabii. Midene alıyorsun, alnının üstüne alıyorsun, burnunun üstüne alıyorsun.
Ama ses Allah vergisi değil mi yani? Kiloyla alakası yok.
Hayır, hayır, o Allah verdiyse
Diyafram sadece iyi kullanmayı değil mi?
Tabii.
vermiştir.
Aynen öyle.
Ama e, ses bu en büyük zengin.
Allah vergisi bir şey.
Onun için diyorum bana
Çok, çok.
Rahmetli Müzeyyen Senar Hanım yani son saniyeye kadar muhteşem bir ses.
bazen aa, ne diyorsunuz?
Muhteşem ötesi.
Öyle böyle değil.
Ya.
Hepimizin üstadı, üstad,
Ay ne güzel, ne güzel.
Evet.
üstadların üstadı
Ah canım senin.
Evet.
Müzeyyen abla. Son üç senesine kadar şarkı söylüyordu.
Şarkıyı söylemeye devam et.
Ve bir gün e, telefonlaşıyoruz işte benim ahretlik kardeşim e, Feraye. Feraye dedi ki, Müzeyyen abla dedi, şarkı söylemeyi unuttu dedi.
Ay canım, ay ay ay. Aa,
Unuttu dedi.
ay.
İşte o zaman,
Bir sanatçı için.
o zaman bittik.
Of.
Bizim alem o zaman bitti. Unuttu dedi.
Ya canım benim. Çok ağır bir söz değil mi?
Benim kolum kanadım kırıldı.
Ya.
O benim canımdı. Biliyor musun Bülent dedi. Abla, ablan dedi. Şarkı söylemeyi unuttu dedi.
Şarkı söylemeyi unut.
Ay izi elimde kaldı böyle. İşte Türk musikisi o gün öldü.
Ah canım benim, ölmez sizler varsınız. Öyle demeyin, sizin e, sesinizin de- değeri tartışılamaz.
Ve yine işte e, her zaman çok keyifli başlayan yemeklerimizden bir tanesiydi ama yine e, çok gergin biten yemeklerimizden bir tanesi oldu. E, bu sefer ama Safiye Hanım çok fazla gerildi. Çünkü kendisinin biraz işte Banu Alkan tarafından ezildiğini düşünüyor. E, kendisinin işte Banu Alkan'ın kendisiyle çok dalga geçtiğini, e, biraz e, tırnak içinde söyleyebiliriz bunu, aşağılandığını düşünüyor Banu Alkan tarafından.
Şey yapıyor, benimle dalga geçiyor, söylüyorum. Ee, gülüyor, dakika başı.
E sen de koskoca kadınsın kardeşim. Söylemeyeyim diyorum, beni zorla söylettiriyorsun. Kendinle niye dalga geçirttiriyorsun o zaman?
Şam, Şam şeytanı gibi ondan sonra şey yapıyor, kullanıyor.
Aa, onu lütfen. O zaman e, bir dakika hanımefendi. Siz e, benimle dalga mı geçiyorsunuz diye soracaksın.
Hayır.
Hakkını koru.
Hakkımı koruyorum ama anlamıyor ki. Ha, hu, hu, hu. Ulan ne oldu?
Ay şaka yapmak, senin sinirlerin bozuk galiba Safiye.
Hayır. Ay, ay benim sinirlerim bozuk değil.
Senin bavulun yok diye sen anladın, benden çıkartıyorsun.
Aa, Allah Allah. Saçımı başımı yağ yaptı. Ya gıcığına yaptı.
Nerede yaptım?
Yemin.
Şakadan bile anlamıyorsun.
Ben şaka maka değil seninki. Her şakanın, hayır hayır.
Hayır, evet şakaydı.
Her şakanın arkasına bir gerçek yatar Banu.
Hayır, hiç öyle, öyle bir şey yok.
Yok sen ya bu programa çıktığımızdan aa, bir programa geldiğimizden beri bu yani yolculuğa
Ya bir sofrada bile yani şu an bir, sof bir sofrada bile yani Bülent Hanım... Ay Allah'ım yarabbim, programa geldiğimden beri her bir şeyi, her şeyime karıştın, her şeyime karıştın.
yok yok yok. Neyi karışacağım?
Şakayı bile, ay Allah'ım yarabbim ya.
Ben sana yapsam, sen bana şöyle yaptın, dokunma bana, dokunma bana diye.
Aa, hiç öyle bir şey değil.
Aa, hanımlığın altında, o sessizliğin altında benimle dalga geçecek o.
Ben hayatımda kimseyle dalga geçmem.
Ben olacağım, soyundum güya. Soy...
Eyvah eyvah, masada tansiyon yükselmeye başladı. Ne yapmak lazım acaba?
Çok üstüme geliyorsunuz ya. Her şeyi Safiye, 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 Safiye. Sessiz buldunuz beni. Her şeyi evet diyen bir kadın.
Ay çok da sessizsin doğru.
Tabii sessiz buldunuz beni.
Aa çok sessizsin doğru.
Kullanıyorsun. Sen çok iyi adam kullanıyorsun.
Sen kullanıyorsun.
Tabii, hayır, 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 kesinlikle.
Ya nedir bu ya? Nedir üstüme gelmeler?
Ama yeter, be,
Aa, dur
Aa hareket
aman be.
sofraya ne yapıyorsun?
bak Bülent Hanım.
Buraya, buraya gel.
Size saygısızlık.
Sana buraya gel diyorum
Allah Allah.
O üstüme gelmeyin ya.
Safiye.
Gelmiyorum ya. Herkes beni şey, herkes beni, herkes beni şey zannediyor ya.
Ya Bülent, Bülent Hanım'a ait yaptın.
Sofraya günah, günah.
Sessiz, sessiz, sakin. Ondan sonra buldular beni. Her şeye evet diyorum.
Ay ne sessiz ne sakin, aman Allah'ım.
Her şeye uyuyorum. Her şey benim başıma geliyor.
Ben size hiçbir şey yapmadım.
Sen de keşke giyseydin ya. Yapmadığın iş mi Allah aşkına?
Ya bu kadar büyütüleceğini bilmiyordum Bülent Hanımcığım ya. Ki size.
Sana buraya gel diyorum.